Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team'de yine karşınızdayım arkadaşlar. Yine Cuma günü bayağı bir şey geliyor arkadaşlar. Onlara bir bakacağız. Sonrasında da e, yeni gelen oyuncular var. Onların analizini yapıp bir online maç yapmayı düşünüyorum. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Evet, şimdi önce notice kısmından bakalım. Margus ve Chester geldi. Yine güncelleme gelecek. J-League oyuncularından yeni gelenler olacak. Yamada mı bu? Yamada, Soda. Şu kim? Igawa'nın kardeşi mi? Kisugi. Misaki. Sanki bu da Aoi mi? Ve yine e, senaryo, orijinal senaryoda Copenhagen Youth. Kopenhag, Kopenhagen. Kop, Kopenhagen gençliği <laughs> göreceğiz. Yani buralardan yine en azından D B falan biraz gelir. Böyle böyle kasacağız işte. Ben bu Almanları atmayı düşünmüyorum. Hemen şimdi bir analizlerini yapalım bakalım. Chester'la Margus'un, yoksa şu mavi Schneider aslında işime yarar ama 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 şu var zaten. Şu mavi Schneider çıksa işime yarar ama atmayacağım. Chester'a bakalım. Almanya Rising Sun oyuncusu, bin elli yedi stamina. Öne çıkan statları neymiş? Dribble yedi bin kırk altı, teknik yedi bin beş yüz on altı, high ball, low ball normal, orta saha ve defansif orta saha olarak oynatabiliyorsun. Ha bir de pas var. En öne çıkan statı bu zaten, olması gerektiği gibi. sekiz bin altı yüz seksen beş. Insight Master matchup'larda yüzde otuz artıyor. beş veya daha fazla yeşil non-Japon oyuncu bulundurursanız tüm takıma yirmi buff veriyor. S pası, S çalımı ve A seksen pas kesmesi var. Bond kısmında Margus olursa takımda yüzde bir buçuk. üç veya daha fazla yeşil oyuncu bulundurursanız Japon non-Japon fark etmiyor. yüzde bir buçuk da oradan geliyor. Attığı pas havadan geliyor. Eğer, eğer matchup'ta kazanırsanız ve sonrasında <clears throat> Margus özel hareketini kullanırsa yüzde beş force'u, gücü yani momenti artıyor. Margus matchup'ta kazanırsa mı?
Recover yüzde elli daha kısa sürede kendine geliyor arkadaşlar. Evet, matchup'ta kazandığınız zaman bir sonraki hareketi yapacağı zaman Margus özel hareketi yüzde beş artıyor power'ı, momenti. Margus'a bakalım. Mavi geliyor. bin kırk sekiz stamina, Rising Sun, şutu sekiz bin altı yüz yirmi, power yedi bin altı yüz yirmi dört, High ball very good, very good olması gerektiği gibi low ball normal. Diğer statlar normal zaten. Hotline var bunda da. Eğer orta saha oyuncularından ve defansif orta saha oyuncularından pas alırsanız sonraki yapacağınız harekette yüzde on beş artıyor statları. İşte S verkaçı, e, Chester'la ve A çalımı var. Mavi non-Japon oyunculara beş veya daha fazla olursa tüm statlara, işte şey tüm takıma yüzde yirmi buff veriyor. Schneider takımda olursa yüzde bir buçuk oradan geliyor Bond'da ve üç veya daha fazla mavi non-Japon oyuncu bulundurursanız yüzde bir buçuk da oradan geliyor. yüzde seksen daha kısa sürede kendine geliyor. Bunda da Hotline Chester var. Chester'dan pas aldığınız zaman statları yüzde beş artıyor. İyi. Hem böyle statları yüzde beş artar hem de Chester matchup'ta kazanırsa power da oradan artar. İş yapar gibi görünüyor arkadaşlar. Ama ben atacağım mı atmayacağım. altı gün bu transfere var. dört gün bu transfere var. sekiz gün bu transfere. Dream Pot devam ediyor. Şu an atmayacağım Dream Pot'u. O kadar birikti. S S R'lar biriksin. Daha üç tane var. on olunca atıyorum biliyorsunuz. Bir de şurada biliyorsunuz biriktirip atacağım tüm adımları. İlk üç adım attım ama üçüncü adımı canlı yayında atmıştım. Hatta bir şey çıkmadı yüzde beşten. Geri kalanları biriktirip atacağım arkadaşlar. O da hafta sonu olur muhtemelen, pazar. Belki videosu pazara gelir veya pazartesiye gelebilir. Bakacağız arkadaşlar. Evet, hemen online maça giriyorum. <clears throat> Bakalım online rakibimiz kim olacak? Ay sonuna kadar yine Superstar'a çıkmam lazım. Aman diyeyim, bununla başlama. Evet, bakalım rakip olarak kim gelecek? Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ediyorum destekleriniz için. Rakibimizi bekliyoruz. Bakalım rakip olarak kim gelecek? Rakibimizi bekliyoruz.
Ve rakibimiz geliyor. Kim geliyor? Kim geliyor? dört yıldız Platinum bin yüz yirmi altı K Aoi'nin kaptan olduğu bir takım. Kadrosunu görelim. Yeni oyuncular bayağı var. Roberto var. Misaki var. Tam hepsi Genzo'nun belalısı. Çok iyi kadro kurmuş ya. Böyle bir kadro kuramadım ya. Michael var. Çıkmadı arkadaşlar hiçbiri ya. O kadar D B attık. Neyse, iyi seyirler diliyorum arkadaşlar.
こんにちは。
Yani çok iyi oyuncular var rakipte. Çıkaramadım ben bir türlü bu oyuncuları.
勝負だ。
Gidecek mi bakalım?
よし、ここを通す。行け、ドライブパス。
Bakalım geçecek mi?
勝負だ。よし、こいつには俺がつく。
Blokla bloğunu engelle diyeceğim. Yok. Ondan sonra kim geliyor? Hemen Matsuyama gelecek. Mecbur şunu yapacağız yani. Ve sonra Matsuyama beni engelleyecek.
お前らが俺を止めることができるか。
Hemen Matsuyama geldi ya.
来るなら来い。
O otuz bir K ile şimdi alır benden bunu bu. Şut çekersem ama çekeceğim yani, ne yapayım. Hem Vital araya da herhalde hem de bravo be, geçti.
砕け散れ、お前らの希望と共に。
Bravo. Dedim belki alır ama alamadı. Fernando muydu?
受けますよ。
Evet. Engelleyemiyor herhalde. Skill'lerden herhangi birini engelleyemiyor. Büyük ihtimal tutar.
そんな シュートでゴールを割れるとでも。シュートコースは読んでいます。
Tutamadı. Ah diyeceğim şimdi ben.
俺たちは負けない。
bir sıfır öndeyiz. E, bu resmen ekstra bir gol gibi bir şey oldu yani, beklemiyordum. İyi oldu. Shop'ta Hyuga'ya S kayma var ama almadım. yirmi D B miydi? yirmi beş D B miydi? Niyeyse hafiften bir donma var oyunda, yani bir yavaşlama söz konusu. Bağlantıdan olabilir. Ben de bağlantı gitti sandım bir an için.
行くぞ。この大 声援絶対答えなくちゃいけない。
Bir işe yara be Takashi.
ここからだぞ。
Bir işe yara Takashi. Ver kaç yaptı. Ve Rainbow kritik.
よし、行くぞ、美咲くん。おう、翼くん。
Durdurun hemen.
負けるか。行くぞ。
İşte bu maça önemli. Bakalım. Bilemedik. Bravo Akai be. Bravo Akai.
守るぞ。負けるもんか。
Hayda, Bobank vuracak ya. Vuracak mı, pas mı verecek? İster vursun, ister pas versin. Haydi bakalım.
決めなきゃ。ここで僕が点を取るんだ。
Misugi'nin blok yetersiz kalıyor. Bir boundary break daha yapıp power'a basarsam belki bloğu biraz daha işlevsel hale gelir. otuz bir K mı? beş yüz kırk dört momentle haydi Genzo'ya. Renk üstünlüğü Bobank'ta ama
行くぜ。俺の魂の プレーを見せてやる。
Moment üstünlüğü bayağı bizde. Adamsın.
俺はサッカーが大好きだ。
Türk milli takımının kalesinde Genzo Wakabayashi. Genzo Wakabayashi Diaz'a attı.
誰にも邪魔はさせねえ。こいつ
負けてたまるか。
Ben buradan vururum ya. Başka türlü geçmez zaten. Bu da geçmez de. Deneyeceğiz. Bir verkaç olsaydı Tsubasa ile S verkaç iyi olurdu Diaz'ın ama yok. Maalesef.
必ず決めるぞ。
Golda gol. Direkt bildi Soda.
お前には活躍はさせん。行くぜ。どうだ。
Adam direkt bildi ya. Oo, işte bu kötü Roberto.
よし来い、行くぞ。
Roberto kötü.
これが本場の南米式ドリブルだ。俺の動きについてこれるかい。
Bu kötü oldu. Arigato. Büyük kıyak geçti gerçekten.
ありがとう。
Arigato.
行くぞ。
よし来い。
Aman aman aman. Aman diyeyim.
よし、ここを通す。行け、ドライブパス。
İlk yarıyı böyle bitirebilirsek. İkinci yarı bakacağız artık. S D F Tusu, S D F Misaki, Michael, Roberto, yani Bobank.
行くぞ。俺が相手になる。
Ne ararsanız var rakipte. Rakipte ne ararsanız var. Acaba kafa şutu gelirse
やっぱりパスにしよっと。
enerjisi yeterli mi?
Yetti. Yetmedi. Çünkü kafa şutu gelmedi. Şuraya atsam Hyuga. Alır mısın? Havadan gelseydi vururduk işte ya. Bu kötü oldu ya. Hayda. Kaptırdık. Kapıp bir vurabilirsem iyi olur aslında. Kapıp vurabilirsem. Ha, clear yaptı akıllıca. Çok akıllıca. Çok akıllıca. Yoksa kapacaktık belki de. İkinci yarı bakalım neler olacak arkadaşlar. Rakip yedek oyuncular. Oo. Fest Santana, Fest Nitta. Oo, kimler yok ki? Öyle bir kadro kurmuş ki arkadaş. Kim ararsan var ya.
受けて立つぜ。
勝負だ。
Aoi'de top.
行け、ドロップキックパスだ。
Şimdi Michael'da. Full power'ı mı yakacak? Çalma mı dizecek tüm takıma? Michael. Pas attı.
よし、このポイントだ。
行くぜ。行くぜ。
行くぞ。
Yani alır mısın bilmiyorum buradan ama deneyeceğiz.
勝負はここから、ここからだぞ。
Alamadı ama topu bize geçirdi Akai. Teşekkür ediyoruz Akai'ye. Şimdi. Şimdi buradan çıkabilirsen Tsu. İkinci gol gelir. Haydi Tsu ya. Bir Rainbow falan tam ihtiyacım var şurada. Şu anda şurada. Ya Rainbow'u tutuyor ya. Rainbow'u tutuyor ya. İhtiyacım var dedim. Rainbow'u tuttu ya. Arkadaş Rainbow'la geçelim bari ya. Bir zahmet ya.
勝負だ。
Rainbow'la geçelim ya. Allah Allah.
この大声援に絶対応えなくちゃいけない。
Geçse gole gidiyorum ha.
うまく合わせ ろよ翼。
Geçseydi gole gidiyordum. Şimdi o gidiyor.
勝負だ。
俺なら止められるかもしれない。
Bravo Akai.
どんなもんだ。
Hücum. Hücum. Atsana ya.
勝負だ。
俺が相手になる。
やっぱりパスにしよっと。
Bu sefer yemedi.
奴らの猛攻に耐え、前線につなぐ。で、負けません。
勝負だ。
Oo. Bobanga atarsa direkt arkaya sarkacak.
行くぞ、頼む。
Ya Rainbow atıyor arkadaş ya. Abi bu nasıl bir şeydir ya? Rainbow atıyor ya. Bu sefer yedik.
行くぞ。
決めなきゃ。ここで僕が点を取るんだ。
よし来い。
üç yüz doksan yediye beş yüz kırk dört yine. Renk üstünlüğü de Bobang'da ama kritik de var.
行くぜ。俺の魂のプレーを見せてやる。
Adamsın be Genzo be.
サッカーが大好きだ。
Adamsın be. Milli takımın kalesindesin ya. Adamsın ya. Vurdum ama bastım ya. Bastım ya. Hep P C'de oynamaktan kaynaklı işte bunlar. Tüh. Haydi ça. Haydi ça. Daha yakından vurdum bu sefer. Yok artık. Kaymayla aldı. Kaymayla aldı.
受けて立ちます。
相手になってやるぜ。
切り抜けてみせるぞ。
Roberto'ya atacak.
よし、このポイントだ。
Geri çekilin. Takım geri çekil. Roberto'ya atacak biliyorum ya.
負けるもんか。
行くぞ。
Hadi Misaki.
腕を上げたな、翼。
ロベルトとサッカーをするのは本当に楽しいよ。
Hadi Misaki. Aa, eksi etmiyor. Yine Bobank ya. Bu sefer havadan da geldi.
Yapacak hiçbir şey yok.
渾身のジャンプを見せる。
Bu sefer
よし来い。
işimiz yaş. üç yüz seksen üç moment, beş yüz altı moment. Genzo, takımın kaderi şu an senin elinde. Takımın kaderi senin elinde Genzo.
行くぜ。俺の魂のプレーを見せてやる。
Adamsın be.
俺は
Adamsın be Genzo be.
行くぜ。
Maçı aldın resmen ya. Maçı aldın ya. Aldın maçı ya.
自分さえ抜かれなければチームが負けることはない。
Adamsın Genzo. Mükemmel bir maçtı arkadaşlar. Yani öyle şeyler oldu ki kaymayla top aldı filan. Rainbow e, duvar pasımı kesti. Yani aslında iki üçe gidebilecek bir maçtı zaman zaman ama kalemde Genzo olmasaydı da ben iki üç yiyebilirdim. Ama işte Genzo onun için var arkadaşlar. O yüzden oyunun en iyi kalecisi. Tartışmasız olması gereken de bu zaten. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.